Selamlar herkese, ben İlter Alp'tan Harmingral. Bugün sizlerle küçük fakat etkili olacağını düşündüğüm bir seriye başlıyor olacağız. Her rolde oynaması kolay fakat etkili olan şampiyonları anlatıyor olacağım. Bu sayede istemediğiniz bir rol kalsa bile, e, sallıyorum yani dereceli de normal oyunda vesaire istemediğiniz bir rol kalsa bile rahatlıkla oynayabileceğiniz şampiyonlar olacak elinizde. Bunlardan ilki üst koridorda Lulu oynamak. Bir zamanlar meta'nın ta kendisiydi Lulu üst koridor. Yani e, şöyle söyleyeyim, alınmayan maç yoktu. Bunun nedeni hem oynaması kolay, kasması kolay ve takım arkadaşlarını mükemmel bir şekilde koruduğu gibi mükemmel şekilde de hasar verebilen bir şampiyon. Şimdi öncelikle Lulu'yu üst koridorda oynamak oldukça basit. Çünkü agresif oynamak istemeseniz bile çok rahat bir şekilde minyon kesebiliyorsunuz. Hem düz ataklarınız fazladan hasar verdiği için son vuruş yapması kolay, hem de Q yeteneğiniz gerçekten e, koridor minyonlarını alabilmek için mükemmel e, etkili bir silah. Karşınıza hangi şampiyon gelirse gelsin uzaktan minyon kesebiliyorsunuz. Mesela şu an karşımda Ryze var. E, rakibinizi çok rahat kesebiliyor olmanızı sağlayan durum bir, e, W yeteneğinizin rakibi dönüştürebiliyor olması, yani etkisiz hale getirebiliyor olması, yani karşınızda Riven gibi çok agresif oynayabilen bir şampiyon bile olsa e, W yeteneğinizle birlikte harikalar yaratabiliyorsunuz. Ya da kendinizi o pozisyondan kurtarmak için hareket hızı e, verebiliyorsunuz. Q yeteneğiniz yavaşlatma uyguluyor. Sadece minyon kesmek de iyi değil. E, E yeteneğiniz kendinize kalkan sağlıyor. Ultiniz e, herhangi bir hedefe, yani E yeteneğinizin de olduğu gibi can vermenizi sağlıyor. E, tabii bunu da kendinize verebiliyorsunuz.
Başım döndü.
Bu yüzden gerçekten sizi öldürmeleri çok zor. Rakip size hasar vermeye başladığı anda kendinize E yeteneğinizi basabilirsiniz. E, Lulu'nun yeteneklerinin hepsi ner-, e, neredeyse kendisine hem de rakibe basılabilen yetenekler. Örnek veriyorum, E yeteneğini kendinize ya da bir takım arkadaşınıza kullanırsanız ona kalkan verirsiniz. Eğer bir rakibe ya da rakip yaratığa, e, minyona kullanacak olursanız e, bu rakibe de hasar verir. W yeteneğiniz kendinize kullanırsanız, takım arkadaşınıza kullanırsanız sa-, e, hareket hızı verirken bir rakibe, e, kullanacak olursanız onu kısa süreliğine dönüştürür ve etkisiz hale getirir.
Şu sincabı bir orman gözünü sürüyor.
Koridorda sadece şuna dikkat edin. E, çok fazla ittirmeyin koridoru. İttiriyorsanız da koridorun tekrardan sıfırlanacağından emin olun. Mesela şimdi koridor sıfırlanacak ve çok önde kalmayacak. Bu sayede orman baskınında çok önde olmayacağım. Orman baskınlarından rahat kaçabiliyorsunuz. Yine de, e, dikkatli olmakta yarar var. Doran yüzüğüyle başlarsanız koridorda rahat edersiniz. O hem mana yenilenmesi için hem verdiği can için hem de ekstra yetenek gücü her türlü size, e, yarayacaktır yani. Ryze üst koridor ışınını kullandı.
Evet, bunun tadı resmen bal. Şişiren.
Işınlarınızı doğru kullanacak olursanız da böyle rahat skorlar çıkartabilirsiniz bu arada. Rakip takımın fazla ışınlığını gördüm. Hemen bunu değerlendirdim. Thresh'in oradan çıkamayacağını anladığım gibi ışınlanımı kullandım. Ryze'ın da gelemeyeceğini... Ops, iptal etmeseydim Thresh'i, e, pardon, Tristana'yı bile keserdim.
Geçelim.
Orada son anda Thresh son pikselden tutunca e, fark edemedim. Morello çıkacağım eşya olarak. Kadeh de çıkabilirsiniz fakat kadeh biraz e, duruma göre seçilebilecek bir eşya.
Bir tane.
Yani karşınızda Lissandra vesaire olur, o zaman kadeh çıkarsınız. Fakat Morello şu bakımdan daha iyi. Mesela Ryze'ın kendine can doldurma e, olayı var, can emmesi var. Bunun önüne geçmek için e, Morello çok iyi olacaktır.
Tadı resmen.
Genel anlamda da e, Morello daha az para olduğu için ve yine hasarı ve mana ihtiyacını karşıladığı için iyi bir eşya diyebiliriz.
Bir tutam yeter.
Işınlanlarınızı e, kendi koridorunuza kullanmanız çok fazla gerekmeyecektir. Bol bol alt takım, e, pardon alt takım diyorum, alt koridora kullanarak e, takımınıza yardım edebilirsiniz. Gerçekten etkilidir ışınlan kullandığında da. Çünkü hem e, hasarınız var hem de bir savaşta sizin geride olmanız durumunda da çok rahat bir şekilde yardım edebiliyorsunuz. Koridorda aşırı agresif olabilen bir şampiyon aslında Lulu ama çok hakim olmadan önce bunu yapmak istemeyebilirsiniz. Duruma göre e, artık karşınızdakinin oyununa da göre karar verirsiniz buna. Ups, minyon kaçıra kaçıra bir hal olduk.
Hadi bütün renkleri kullanalım.
Şimdi üst koridora gelen bir Fizz var. Çok rahat bir şekilde e, baskın yapacağız.
Onları toza bula pik. Kocaman da.
Fizz öldü. Gerek yoktu Fizz'in ölmesine, yani orada çıksaydı da ben devam ederdim ama sıkıntı yok. Güzel çünkü Ryze'ın ışınlanı yok şu an.
Çok uzun. Fazlasıyla.
Az önce gördüğünüz gibi koridora ışınını atmıştı. Ben de rahat bir şekilde ittireceğim ve e, çok fazla minyon kaybetmesine neden olacağım Ryze'ın. Kaçıracak gibi olduğunuz minyonları E yeteneğinizle alabilirsiniz.
Onları toza bula pik.
Genel olarak düz ataklarla e, minyon kesmek de çok kolay çünkü pasifinizden kaynaklanan bir şekilde pix'iniz gerçekten size yardım ediyor ve çok rahat bir şekilde minyon kesmenizi sağlıyor. İlk eşya olarak yasak idol tercih ediliyordu zamanında. Yani metada olduğu zamanlar. Onun nedeni de e, çok fazla hasara ihtiyacınız olmaması. Yani hasarınız olmadan da koridorda e, gayet uzun süre rakibi rahatsız edebiliyorsunuz. Çünkü yeteneklerinizin vurduğu base hasarlar, yani temel hasarlar da oldukça yüksek. Yani yetenek gücüne ihtiyaç olmadan da oldukça yüksek hasarlar verebiliyorsunuz. Lulu oynamak neden e, bu kadar kolay? Bu nedenlerden dolayı yani. E, koridoru çok hızlı bir şekilde ittirebiliyor. Minyonları çok rahat bir şekilde alabiliyor. Ölmüyor. Yani çünkü kendini koruyabilecek üç tane, hatta Q'yu da yavaşlattığı için sayarsak dört tane yeteneği var. E, baskın yeseniz bile kolay kolay ölmediğiniz için e, gerçekten safe bir pick diyebiliriz.
Bu sincabı bir yerden gözüm ısırıyor.
Baktığınız rakip sizi burstlemeye çalışacak, hasar veriyor. Hemen E yeteneğinizi kendi üzerinizde kullanıyorsunuz. Ol, e, olabildiğince hasarı zaten sormuş oluyorsunuz. Gerisi kolay oluyor.
Bir tutam yeter.
Dilerseniz şöyle taktikler de yapabilirsiniz bu arada. Yani rakibin beklemeyeceği şekilde minyon kesmek olsun. Uzaktan, e, hiç minyonlara yaklaşmadan minyon kesmek olsun.
Başım döndü.
Eğer düz ataklarınızı doğru kullanırsanız rakibi de bu arada rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Yani rakipleriniz genellikle düz ataklarınıza fazla hasar vereceğinizi düşünemiyorlar. Onu yemeseydik iyiydi.
Hadi bütün renkleri kullanalım. Şen bir kahkaha daima etkili olur.
Üzerimize yürüyecek gibi hissediyorum biraz ama yapmayacak sanırım.
Bence buraları gezelim.
Ultime güveniyorum. Ayrıca E yeteneğim de var. O yüzden yani beni burstleyebileceğini düşünmüyorum Ryze'ın.
Beni kaparsa çok daha fazlasını görür.
Ops. İşte böyle. Rakip sizi kesebileceğini düşünüp üzerinize yürüdüğü anda bunu değerlendiriyorsunuz. E yeteneğinizle rakibi sabitliyorsunuz.
Hadi kullanalım.
E yeteneğiniz Pix ile işaretlediği için sonrasında Q'nuzu atarken de daha fazla menzile sahip oluyorsunuz. Rakibin E yeteneğine tutulduktan sonra Q'dan kaçması gerçekten zor. Ee, sizin de kaçırmak için özellikle atmanız gerçekten zor.
Basma.
Çok büyük ihtimalle rakibe çarpıyor. Böylece de e, çok rahat bir şekilde hasarınızı veriyorsunuz. Ryze hemen ışınlarını kullandı. Minyon kaçırmamak adına. Ben tekrar ışınlarımı e, takım arkadaşlarıma yardım etmek için kullanabileceğim. Çünkü Ryze'ı zorluyorum. Kule altına itiyorum. E, kuleler minyona dayandığı anda o da e, ışınlarını koridora atmak e, durumunda kalıyor. Geri düşmemek adına. Ben de bu sayede ışınlanımı saklayabiliyorum. Gerçekten işe yarar e, şekilde kullanabiliyorsunuz e, Lulu'nun agresifliğini.
Meraklı çiğdem.
Dediğim gibi agresif olmaya illaki ihtiyacınız yok ama agresif olmak istediğinizde de çok rahat bir şekilde olabilmenizi sağlayan bir... E, hadi tıkla Fener'e. İşte bu.
Dikkat dikkat. Bu sincabı bir yerden gözüm ısırıyor.
Ops.
Bence
Fazla abarttım sanırım. Ama keseceğiz yani onu. Bu şekilde.
Dediğim gibi ışınlarınızı e, tam zamanında kullanmaya çalışın. Rakibin öne açılmasını bekledim. Öne açıldığı anda, yani kaçmaya çalışsa bile geç kalacağı anda direkt kullandım. Bu kadar basit yani. Üst koridorda ışınlan dengesi e, gerçekten oyuna çok etki eder. Eğer rakibinizi koridora kullandırmak zorunda bırakırsanız ışınlanı, e, siz bunun avantajını çok iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Şu anda mesela rakip takım şöyle düşünüyordur muhtemelen. E, karşı üst koridor sürekli e, ışınlanını kullanıyor alt koridora. Alt koridora skor kazandırıyor. Bizim üst koridorun yaptığı hiçbir şey yok. E, ve zamanla hani flamelemeye bile başlayabilirler rakip üst koridor oyuncusunu. Ki minyonlara bakacak olursak da çok geriye düşmedim. Yani sürekli olarak farklı koridorlara gitmeme rağmen ve koridorda da bir sürü minyon kaçırdığımı göz önüne alırsak e, yine minyonda iyi durumdayız. Çünkü aldığımız skorlar bunu çok rahat bir şekilde e, avantaja çeviriyor.
Evet, bunun tadı resmen bol.
Ops, Q'yu kaçırdık işte. Arada çok nadir kaçabiliyor demiştim. O da böyle oluyor.
Bir tutam yeter.
Ölmeyeceğim.
Bir tutam
Kuleyi de alabilirim artık. Ne de olsa e, koridorda üstünlüğümü elde ettim. Gerisi kolay. Sen ballı herifsin la yazdı Ryze. Ki kesinlikle doğru olduğunu düşünmüyorum. Hani e, ballı olmakla alakalı bir durum yoktu bence. Hem de hiçbir şekilde yoktu yani. Hani on canlı yirmi canlı kaçarsın, buna bal diyebilirsin. Fakat ultim var. Hani e, canımın oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Her türlü rahat bir şekilde oynayabiliyorduk yani. Biz sürekli olarak alt koridora yardım ettik. Şimdi e, alt koridor ikilisi kendi kendine kazanmaya başladı zaten koridoru. Zaten e, biraz üstünlük verdiğinizde takım arkadaşlarınıza genellikle bunu iyi değerlendiriyorlar. O yüzden takımınıza da güvenin. Olabildiğince e, takımınıza yardım etmeye yönelik oynayın. Çünkü Lulu tam bir takım oyunu şampiyonu. Şimdi eşya seçimi olarak Zhonya'ya gidebilirsiniz. Daha agresif oynamak istiyorsanız pırıltı alabilirsiniz ki ben pırıltı almayı seviyorum gerçekten. Pırıltı aldığınızda işler çok güzelleşiyor. İonya çizmeleri mükemmel bir tercih diyebilirim. Şöyle İonya çizmesi Aldığınızda direkt yüzde kırk bekleme süresinde azalmaya ulaşıyorsunuz ve e, sürekli olarak yeteneklerinizi spamleyebiliyorsunuz. Ve e, mananızı korumak adına üst koridorda oynarken e, mavi güçlendirme alamıyor olsanız da e, mananızı korumak adına çok fazla bir şey yapmanıza da gerek olmuyor. Çünkü yeteneklerinizin mana değerleri o kadar yüksek değil. Zaman zaman bir şeyler olur. Ee, ne bileyim, sizin orta koridor oyuncunuz maviyi başka bir yerden alır, size mavi kalır falan. O zaman zaten durdurulamaz oluyorsunuz. Mavi ile birlikte Lulu çok güçleniyor. Şimdi pırıltıyı aldığınızda şöyle bir e, güç patlaması yaşıyorsunuz. Düz ataklarınız zaten yüksek hasar vururken bir de üstüne e, devasa hasar vermeye başlıyor gerçekten normal oranla. Burada fazla üzerine yürüdük ve e, Ryze'ın klasik burst hasarını e, görmüş olduk. Fakat sıkıntı olmayacaktır. Dediğim gibi çok fazla kendinizi koruma yeteneğiniz olduğu için e, zorlu durumlara girseniz bile kendinizi koruyabiliyorsunuz. Önce E yeteneğiyle kendime kalkan verdim. Sonrasında W ile Q'sundan kaçtım derken e, gayet rahat bir şekilde kaçabildim. Hala sende bir ballılık var diyor. Bunun balla alakası yok yani. Hani e, kaç tane yetenek kullanarak oradan çıkıyorum.
Çok daha fazlası.
Dediğim gibi.
Ah, başım döndü.
Şimdi koridoru harcayabilirim ışınını. O da kule düşmesin diye. Bakalım. E, bu sefer sıkıntı olmayacaktır. Zaten alt koridoru kazandırma işlemini tamamladık. Eğer Ryze koridorda kalırsa ışınlanımı harcayacağım. Derken kalmadı.
Yeter.
İhtiyacım bile kalmadı buna. Eğer Ryze koridoru ittirmeye devam etseydi, yani koridorda kalmış olsaydı ışınlanımı atardım. Bu sayede kulenin düşmesini engellerdim. Kule her türlü düşecek. Yani o cana sahipken her türlü düşecek.
Meraklı bir tanesi.
Fakat erken düşmüş olursa rakiplere bir altın avantajı vermiş olacaksınız. Bu altın avantajını vermeye de illaki gerek yok yani. Bunu ne kadar uzatabilirseniz o kadar iyi olur sizin için.
Bu sincabı bir yerden görüyorum.
Son kez koridoru ittireceğim. Ee, sonrasında da takım arkadaşlarımın yanına geçiyor olacağım. Lulu'nun çok zorlandığı şampiyonlar yok açıkçası. Yani her türlü şampiyonun e, böyle karşısında oynayamıyorum dediğiniz bir şampiyon vardır gibi geliyor ama Lulu'nun gerçekten e, yok. Çünkü her türlü şampiyona karşı en azından minyon kesebiliyor.
Onları toza bula Pix.
Bence buraları geçelim.
Burada kendim gösteriyorum derken Ahri de gösterdi. <laughs> Baitleyemedik. Ki zaten bait'e kalmazdı muhtemelen.
Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Heh, onu kaçırmasaydı iyiydi. Ryze çok hasar verebilen bir şampiyon derken biz daha fazla hasar veriyoruz.
Bir yerden gözüm ısırıyor.
Rahat bir skor aldık. Güzel ya, Giray de oynuyor. Zaten bu kadar kastıktan zor, sonra bizi öldürmesi kolay kolay mümkün değil. Çok fazla eşyam var. Yani Ryze'ın aldığı eşyalar hiçbir şekilde yeterli değil. As e, asırlık sopa sonradan etkisini gösteren bir eşya. Yani on dakika sonra asıl potansiyeline ulaşan bir eşya.
Evet, bunun tadı resmen bol.
Tanrıçanın gözyaşı e, tamamen oyun sonu eşyası. Derken zaten aradaki eşya farkı deli gibi açılıyor bunun. Canım az ama ultim var, o yüzden geldim. Derken Ryze de kullandı ultisini. Kalkanımı verdim. Bomba patladığında ölmesin diye. Çok güzel. Yani canımın az olmasına rağmen manam da öyle o kadar yüksek değildi. Ee, rahat bir şekilde skor alabildik ve yani takım savaşını kazanabildik. Bunu e, sağlayan şey de işte Lulu'nun o e, mükemmel yapısı. Yüksek seviye oyunları seyredecek olursanız Lulu'nun sürekli yasaklandığını görebilirsiniz. Ee, mesela Vayne'i orada tekrar skor aldırdım. Burada işte kuleyi keserken daha rahat kesmemizi sağladım. Çünkü kalkan verdim, işte Vayne'e hareket hızı verdim derken çok işlevsel bir karakter yani. Mükemmel derecede işlevsel kalkanı var, can vermesi var, zıplatması var, yavaşlatması var ve bunların yanında hasar da verebiliyor. Gerçekten hasar da verebiliyor. Ee, hepiniz oynayabilirsiniz yani Lulu'yu. Gerçekten eğer üst koridor kalıyorsa size e, içiniz gerçekten rahat olacak şekilde alıp Lulu'yu e, terör ettirebilirsiniz üst koridorda. Lich Bane'ı tamamlayabilirsiniz eşyayı daha fazla hasar verebilmek adına. Ee, o artık size kalmış bir şey. Lich Bane'ı e, tamamlarsanız hem hareket hızı kazanırsınız hem de hasarınız da oldukça artar. Onun yerine e, direkt hasara da yoğunlaşabilirsiniz.
Bence buraları geçelim.
Rabadon'un şapkası ya da e, Zhonya da alabilirsiniz. Ben tamamlamayı seviyorum çünkü kule ittirirken de size oldukça yüksek bir e, ittirme kapasitesi sağlıyor.
Bir tutam yeter.
Böyle böyle. Yani koridor aşamasında e, zaten ölmüyorsunuz. Yani dikkatli oynayın siz yine de. Dediğim gibi Q yeteneğinizi kullanacağım diye, minyonları kaçırmayacağım diye koridoru çok fazla ittirmeyin. İttiriyorsanız da tekrardan koridorun sıfırlanacağına emin olun. Yani en fazla üç tane minyon e, itecek şekilde yapın bunu. Bu sayede sonrasında e, sıkıntı yaşamayın yani.
Ay, başım döndü.
E yeteneğim. Hop. Bir saniye. Yok. Denedim.
Şu sincabı bir yerden gözüm ısırıyor.
Yani en fazla üç tane minyon biriktirirseniz zaten diğer minyon dalgası e, gelene kadar e, rakip kule o minyonları keser. O yüzden koridorunuz yine sıfırlanır, eski haline döner.
Yalanların şeytanesi.
E, fakat üçten fazla minyon bırakacak olursanız ittirirken sonrasında çok sıkıntı yaşarsınız. Çünkü ormancıya karşı çok zayıf bir durumda kalıyorsunuz. Yani ne kadar Lulu'nun kiti sizi çok güvene alan bir kit de olsa, yetenek kiti, e, bir yerden sonra hani önüne geçemezsiniz. Çünkü çok önde kalırsanız ölürsünüz.
Benden bak.
Bu arada bu kadar güçlüyüm ben, kalkanım var falan diye de e, çok fazla açılmayın. E, hasar takası yapmaya çalışın olabildiğince. Yani e, rakibe vurun, o da size vursun ama siz kalkanınızı kullanın, daha az hasar yiyin. Sonra tek, e, geri çıkın, tekrar hasar takası yapın. Bu şekilde oyunları kazanabilirsiniz. Oyun bittiği için zaten orada her şeyi bastım. Bu şekildeydi. Umarım e, işinize yarar. Gerçekten üst koridor kalıyorsa, oynamak durumundaysanız gönlünüz rahat bir şekilde Lulu'yu seçip üst koridorda oynayabilirsiniz. Hem takım arkadaşlarınıza yardım edersiniz hem de kendiniz olabildiğince yüksek hasarlar verirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.